Hazreti Hasan radıyallahu anh. Ehl-i Beyt'ten olan Hazreti Hasan radıyallahu anh, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin torunudur. Hazreti Ali radıyallahu anh'ın oğlu olup, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kızı Hazreti Fatıma'dan hicretin üçüncü senesinde Medine'de dünyaya geldi. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kulağına ezan okuyup ismini Hasan koydu. Hazreti Hasan henüz çocuk yaşındayken Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme biat eden çocuklardandı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tarafından pek çok hadisi şerifle iltifata mazhar oldu. sekiz yaşındayken önce dedesi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, sonra da annesi Hazreti Fatıma, bundan sonra babası Hazreti Ali radıyallahu anh'ın terbiyesinde büyüdü. Hazreti Hasan beyaz ve güzel yüzlü olup herkesten daha fazla Peygamberimiz sallallahu Hazreti Hasan Allah sevgisiyle dolu, yumuşak huylu, vakarlı, barış yanlısı, merhametli, sabır ve kerem sahibiydi. Ve bol sadaka verirdi. Hazreti Hasan yirmi beş kere yaya olarak hacca gitti. on beş erkek ve sekiz kız evladı vardı. Tüm eşleri Hazreti Hasan'ı çok sevip aşık oldu. Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin'le birlikte Peygamber Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Hazreti Hasan radıyallahu anh'a olan sevgisi ve şefkati. Peygamberimiz Hazreti Hasan'ı çok sever, ona şefkatle muamele ederdi. Birçok sahabe Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin torunlarını nasıl sevdiğini, onlarla nasıl ilgilendiğini ve oyunlar oynadığını aktarmıştır. El-Bera radıyallahu anh, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi Hasan omuzundayken gördüm.
Peygamberimiz onları gezdiriyormuş bahçede falan. Ee, yani mescide giderken falan da <laughs> onların da en hoşuna giden şey de, sarılıyorlarmış dedelerine. <laughs> Acayip ikisi de birbirinden şeker maşallah.
Hazreti Zeyd'in oğlu Usame, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle ilgili şunları anlatmıştır. Resulullah bir dizine beni, bir dizine de torunu Hasan'ı oturtur, sonra ikimizi birden bağrına basar ve "Ya Rabbi, bunlara rahmet et. Çünkü ben bunlara karşı merhametliyim" diye dua ederdi.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem namaz kılarken henüz küçük bir çocuk olan Hazreti Hasan gelir, secdeye varmış olan Resulullah'ın sırtına, boynuna çıkardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de Hazreti Hasan'a olan sevgisinden ve merhametinden dolayı onun düşüp incinmesini engellemek için secdeden yavaş yavaş kalkardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dünyadaki iki reyhanım dediği torunları Hasan ve Hüseyin'i sık sık yanına çağırtıp onları koklar ve bağrına basardı. Ebu Eyyub-i Ensari radıyallahu anh şöyle anlatır. Bir gün Resulullah'ın huzuruna girmiştim. Hasan ile Hüseyin önünde oynuyorlardı. Ya Resulullah, sen bunları çok mu seviyorsun dedim. Nasıl sevmem? Bunlar benim dünyada öpüp kokladığım iki reyhanımdır buyurdu. Kim güneşi kaybederse aya başvursun. Onu da kaybederse yıldıza başvursun. Eshab-ı kiram bu hadisi şerifin izahını isteyince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu şöyle açıkladı. Güneş benim, ay Ali'dir. Fatıma da yıldızdır. Kuzey kutbuna yakın olan o iki yıldız ise Hasan ile Hüseyin'dir. Hasan ve Hüseyin'i seven beni sevmiş, onlara kin tutan da bana kin tutmuştur. Hazreti Hasan radıyallahu anh'ın halifelik dönemi. Hazreti Hasan, babası Hazreti Ali'nin şehit edilmesiyle altı yüz altmış bir senesinde halife oldu. Kendisine kırk bin kişi biat etti. Fakat Mısır ve Şam ahalisi Muaviye'ye biat etti. Hilafetin yedinci ayında Bağdat yanında iki tarafın ordusu savaşa hazırken, Müslüman kanı dökülmemesi için Hazreti Hasan hilafeti Muaviye'ye bıraktı. Bu olaya İslam tarihinde altı yüz altmış bir yılında bu antlaşmadan dolayı birlik yılı anlamına gelen Amül Cema denilmiştir. Bu durum aynı zamanda Peygamber Efendimizin bir mucizesini de gösteriyordu. Çünkü Hazreti Hasan küçük iken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona işaret ederek, "Bu oğlum Seyyid'dir. Ümit ederim ki Allahu Teala onun vasıtasıyla iki tarafın arasını bulur" diye buyurmuştu. Hazreti Hasan'ın hilafetten çekilmesiyle Müslüman kanı dökülmedi, barış ve huzur sağlandı. Böylece Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Hazreti Hasan'la ilgili söylediği bu söz gerçekleşmiş oldu. Hazreti Mehdi aleyhisselam, Hazreti Hasan radıyallahu anh'ın soyundandır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadislerinde Müslümanların Hazreti Mehdi aleyhisselamı doğru şekilde tanıyabilmeleri için Hazreti Mehdi aleyhisselamın kesin ve ayırt edici bazı özelliklerini bildirmiştir. Bunlardan biri de Hazreti Mehdi aleyhisselamın Hazreti Hasan'ın soyundan gelen bir kimse olacağıdır. Hazreti Mehdi, Fatıma'nın evlatlarındandır ve Hasan'ın soyundandır. Tamman Fevaid isimli eserinde ve İbn Asakir Abdullah bin Amir'den tahric ettiler. Buyurdu ki, Hasan'ın evladından birisi Hazreti Mehdi doğu tarafından çıkacak. Eğer ona dağlar bile karşı gelse onları ezecek ve kendisine o dağlarda yollar edinecektir.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Mehdi aleyhisselam ve Hazreti Hasan radıyallahu anh'ı cennetle müjdelemiştir. Hakim, İbn Mace ve Ebu Naim Hazreti Enes'ten tahric ettiler. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den duydum. Şöyle buyurdu. Biz Abdülmuttalib'in evladından yedi kişi cennetin efendileriyiz. Ben, Hamza, Ali, Cafer, Hasan, Hüseyin ve Hazreti Mehdi. Hazreti Ali'nin Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin ve kendinin şehadetleriyle ilgili söyledikleri. Hazreti Hasan on yıl süren imamet dönemini çeşitli baskılar altında geçirdi. Hatta evinde bile can güvenliği yoktu ve hicretin ellinci yılında zehirlenerek şehit edildi.
Bak dedem ne diyor? Canım benim. Hazreti Ali Aleyhisselam şöyle buyurdu. Allah'a yemin olsun ki diyor, ben ve bu iki oğlum Hasan ve Hüseyin şehit edileceğiz diyor.
Maşallah.
Sağlığında. Allah'a yemin ediyor. Peygamber söylüyor. Sen de sen de sen de üçünüz de şehit olacaksınız diyor. Can, hayattayken. Vahiy ile bildirildiği için o da yemin ederek bildiriyor bakın. Hazreti Ali e, Keremullah Vecce Esedullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. Allah'a andolsun diyor. Allah'a yemin ediyorum diyor ki ben ve bu iki oğlum şehit olacağız diyor. Ve diyor benim evlatlarımdan birini gönderecek Mehdi diyor ve kanımızı talep edecek diyor. Bizim intikamımızı alacak diyor. Evelallah, evelallah.
Evet.
Nasıl? Dünya hakimiyetinin intikamını alıyor.
İnşallah.
Yani değil mi?
Evet.
Hani soyu kesikti peygamberin?
Evet.
Değil mi? İşte o tahakkuk edecek peygamber neslinin dünya hakimiyeti tahakkuk edecek. İnşallah.
İnşallah.
Milyonlarca seyit ayaklanacak inşallah. Manen.
Maşallah.
Kanımızı talep edecektir diyor. Mehdi'nin alnına sürülmüştür. Hasan'ın, Hüseyin'in ve Ali'nin kanı.
İnşallah.
Onların intikamını alacak.
Evet Allah.
İntikam nedir? Dünya hakimiyetidir. Küfrün yeryüzünden silinmesidir. Tabi üç çizgi olarak alnına sürüldü. İnşallah.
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 Resulullah'ın torunları, Fatma anamın gülleri, Kerbela'nın şehitleri, İmam Hasan Şah Hüseyin, İmam Hasan Şah Hüseyin, Kerbela'nın şehitleri, İmam Hasan Şah Hüseyin.